Herkese merhaba abi. Film izlemek istiyorum. Filmi büyük ekranda izlemek istiyorum. L G televizyonum var. Onu aktaracağım. Ee, yalnız filmde bir sıkıntım var. Bilgisayarın sesini, e, T V'ye aktaramıyorum. Evet, H D M I kablomu taktım. Ekrana görüntü yansıyor. Problem yok. Görüntü, evet, görüntü yansıdı. Ama videonun, videonun sesi ya da filmin sesi televizyona aktaramıyorum. Nasıl yapacağız bunu inceleyeceğiz. Şimdi birazdan video açmaya çalışacağım. Evet, videoyu açıyorum. Evet, video açıldı. Videonun sesi bilgisayardan geliyor. Şeye gelmiyor. Ee, televizyondan gelmiyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Bakalım, birazdan bakacağız, sorunu çözmeye çalışacağız. Evet, H D M I kabloyla bağlanıyorum. H D M I kablo hem sesi hem görüntüyü taşır. Şimdi probleme bakmak için ses, de, ses bir denetim masasına girmem lazım. Denetim masasına da başlat, çalıştıra, kontrol yazıyorum ya da, e, masa üstünde simgesi varsa denetim masasına direkt tıklayabilirsiniz. Yukarıda hemen, e, simgeleri kategori kısmından büyük simgeler yapıyorum. Büyük simgeler yaptıktan sonra şimdi ses simge şeyi neyse, ayarları neredeyse, evet, ses ayarlarını gördük, tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi açıldı menü. Açıldı. Kayıttan yürütü görüyorsunuz. Kayıttan yürüt gördünüz mü? Burada kayıttan yürüt var. Burada bir, benim üç tane cihazım var. Bir hoparlör, bilgisayarın kendi hoparlörü. iki L G telefon, te, bilgisayar, e, L G hmm, ekran. Üçüncüsü de U S B, e, siz söyleyin, U S B hoparlör. Evet, sağ tuş tıklıyorsunuz ya da aşağıda üstüne tıklayıp varsayılanı yap diyorsunuz. Uygula, tamam diyoruz. Evet, işlem bu kadar. Ses aktarma işlemi bu kadar. Şimdi bakalım, videomuzu açıyoruz. Deneyelim bakalım sesimiz bilgisayardan mı geliyor yoksa, e, siz söyleyin. Evet, ses hala bilgisayardan geliyor ve doğru, ben doğru düzgün seçememişim. Yeniden seçeceğim. Evet. E, bir diğer seçenek ise aşağıda görüyorsunuz. Aşağıda hemen ses simgesine tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda kaç cihaz bağlıysa burada görürsünüz. Hop, U S B hoparlörüm var. L G televizyonum gözüküyor. Bir de bilgisayarın kendi üzerindeki hoparlör. Evet, buradan da seçebiliyorum örneğin. Buradan da L G televizyonu ya da U S B hoparlörü seçebiliyorum. Hangisini istiyorsam, sizin cihazınız hangisi ise onu seçiyorsun. Evet, videoyu bir daha tıklayalım bakalım sesimiz var mı yok mu? Bak. Evet, kendi telefon karam-, kameramda göstereceğim şimdi. Var mı yok mu diye, televizyonda ses geliyor mu gelmiyor mu diye göreceksiniz. Evet, ses geldi. Şimdi duyabiliyorum tabii. Kapattım şimdilik sesi. Evet, sıkıntı şu. Hangi cihazınız varsa onu seçmeniz lazım. Burada ben televizyonum neyse onu seçmem lazım. Buna rağmen seçtiğiniz ses olmuyorsa, e, farklı yöntemlere bakmak lazım. Neye bakacağız yine? Kontrol, denetim masası, başlat, çalıştır, e, ses denetimi.
Baktık. Yine tekrar tekrarlayayım, üzerinden geçelim. Ses simgesini açtık. Ses simgesini açtıktan sonra gördüğünüz gibi cihazlarım burada listeleniyor. Hangisi ise üzerine tık seçiyorum. Varsayılan yap diyorum. Örneğin hoparlörü seçtim. Varsayılan hoparlörüm oldu. Ya da L G T V seçiyorum. Varsayılan T V oldu. Gördüğünüz gibi e, hangi cihazınız varsa burada gözükür ve bunu seçip varsayılan yapmadım. Burada gözükmüyorsa problem var, sıkıntı var demektir. Ya H D M I kablonuz çalışmıyordur ya da e, televizyonda input'u seçmemişsinizdir, görmüyordur. Evet. Şöyle bir müzik de var. Onu denemeye gerek var mı? Hiç gerek yok. Kapatayım onu da. Şimdi her şeyi yaptım. Yine ses yok diyorsanız şöyle bir e, bakmak lazım. Yani sürücü, sürücülerine bakmak lazım. E, sürücüler yüklü mü değil mi ona bakmak lazım. Nasıl bakıyorsun sürücülere? Bilgisayarın sağ tuş yönet diyorsun. Yönetten aygıt yöneticisi açılacak. Aygıt yöneticisine giriyorsun daha doğrusu. Açılmasını bekliyorum. Evet, aygıt yöneticisini seçtim. Burada problem olduğu zaman e, sürücü örneği yüklü değilse sarı renkli işaretle gözükür, yukarıda gözükür. Ama şuradan bakıyorum ses ve giriş çıkış aygıtlarına, gördüğünüz gibi burada üç tane cihazım var. Bir kendi hoparlörüm, bir televizyonum, bir de bilgisayarın kendi hoparlörü, üçü de var ve çalışıyor, gözüküyor. Eğer problem varsa e, e, sürücüleri güncellemekte de fayda var. Önce H D M I kabloya bakmak lazım. Daha sonra e, siz söyleyen sürücüleri güncelleme, güncellemek lazım. Ee, e, bak bu şurada kayıt kısmında gördüğünüz gibi mikrofonum var. U S B mikrofonum var. U S B mikrofonu seçiyorum. Örneğin hangi iki tane birden fazla mikrofonu olabilir. Var, e, seçip şey yapabilirim. Varsayılan olarak yapabilirim. Örneğin L G'nin özelliklerine bakacağız. Gördüğünüz gibi burada e, özelliklerini göstermiş. Burada desteklediği ses biçimlerini, burada e, ses seviyesini, e, burada da bitrate'ler falan, bunları tam hiç girmeye gerek yok. Evet, özellikleri gördüğünüz gibi burada çıkıyor. Dediğimiz gibi ses yoksa bakacağınız şey birincisi H D M I kablo. H D M I kablolar çok bozuk olabilir. İkincisi e, H D M I kabloya baktıktan sonra televizyon input'u seçtik mi, seçmişiz. Tamam, o da yoksa e, en son olarak da bir şeyin sesini açmak lazım. Bazen monitörlerin ya da televizyonların sesini e, kısıyor olabiliriz. Onları da açmakta fayda var. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.